Burada mıydın? Ben de odama gidip eşyalarımı toplayacaktım.
Aman ha, sakın ihmal etme. Bir an önce topla eşyalarını. Ne zamana kadar ayrı odada kalacaksın Yaman?
Ben seninle artık bir yatağa baş koymam Berfin. Bunu aklından çıkar.
Dışarıda çok laf söz oluyor. Hani bari aynı odada bir yatak yapsaydık. Olmaz mıydı?
Beni artık daha fazla zorlama. Bu iş bitti.
Zorlama öyle mi? Zorlama diyorsun bir de yani. Ben bugüne kadar sustum ama artık konuşacağım. Anladın mı beni? Artık susmayacağım. Bugüne kadar ne zaman oğlum Musa'ya babalık görevini tam anlamıyla yerine getirebildin? Ha? Hadi konuş. Konuşsana. Desene bana. Çok iyi bir kocaydım de. Çok iyi bir babaydım de. Desene. Diyemezsin değil mi? Yok yok. Sen unuttun. Sen abimlerin, reislerin, sana söylediklerinin hepsini unuttun. Unuttuysan ben sana hatırlatayım.
Neye üzülüyorum biliyor musun Berfin? Bunca yıllık karımdın.
Doğru. Bunca yıllık karındın. Evet. Hala karınım ben senin. Sen unutmuşsun galiba. Beni birazcık tanımış olsaydın verdiğim sözden geri adım atmayacağımı da çok iyi bilirdin.
Berfin, biz artık boşanacağız. Bu iş öyle ya da böyle bitecek.
Buna asla izin vermem.
Senden izin alan kim ya? Ben avukatlarıma çoktan talimatı verdim.
Sakın. Sakın bak.
Yoksa ne yapacaksın kadın? Ha? Ne yapacaksın? Yine oğlumu bana karşı dolduracak mısın? Bilmiyor muyum, anlamıyor muyum zannediyorsun? Musa'nın kafasını sen bulandırdın, sen zehirledin. Çocuğu bana karşı ne hale getirdin? Ama bunu artık müsaade etmeyeceğim.
Oğlumla benim arama giremeyeceksin.
Kendine gel. Ben senin gibi insan değilim. Ama bundan sonra sınırını bileceksin Berfin. Bir daha oğlumu bana karşı doldurursa sana yemin ediyorum o çocuğun yüzünü bir daha sana göstermem. Bu işi resmileştireceğim. İmzalar atılacak. Bugün değilse yarın. Sonra da aramızda konuşacak hiçbir şey kalmayacak.
Öyle mi? Elinden geleni ardına koyma. Ben hala Baranların kızıyım, anladın mı? Bu evin de hala geliniyim. Oğluma ve bana zarar veremeyeceksin. Ben de bu ailenin kadınıyım. Duyuyor musun beni ha?
Göreceksin. Sen göreceksin. Benim oğlum bir gün büyüyecek ve bu ailenin başına geçecek. Reis olacak. Göreceksin. Her ya da geç bu olacak. İyi ya da kötü. Hatice! Bu çay soğumuş Hatice. Bu yeni çay getirin bana.
Baba, vallahi bu Sancar'ı ortaya salarsak ne bizi dinler ne aşireti dinler, hepimizin adını verir. Ya çifte kavrulmuş bu. Pişkinin önde gideni. Kendi gibi hepimizi de yakacak ya.
Sancar önemli değil. Ne yapacağız şimdi? Onu de bana. Adamlar bize bir hafta mühlet vermişti dedin.
Bu işe bir çözüm bulmadan Sancar'ı salmak yok. Ya görmedin mi? Özür dileyip af dileyeceğine daha halen üste çıkmaya çalışıyor.
Yeminle bu çocuk kendini bozdu ha. Öyle değildi. Ağasına, atasına saygılıydı. Nasıl bu hale geldi? Nerede töre, nerede hürmet?
Baba aklı yok aklı. Cahil daha.
Öyleyse bu soruna bir an evvel çözüm bulmaya çalış, kurban olayım Baran. Yaman çökmese bile Sait yakında çöker tepemize. Sait'e ne dediğimizi hatırla, ne söz verdiğimizi unutma.
Ya malların başına bir şey gelirse? Garantin ne ola ki?
Şimdiye kadar yaptığım bütün işlerde ne bir çek ne bir senet kullanmadım. Benim ismim garantidir.
Eğer paramı alamazsam bu sefer mezar taşına getiremedi yazarım ha.
Bu sefer yerine getiremedi diye yazacağım demedi mi? Bana ne kadar dik geldiğini unuttun mu?
Unutmadım baba. Said'in nasıl bir çıban olduğunu iyi bilirim. E zaten o yüzden onunla savaşmak istemiyoruz ya.
Önce düşmanını iyi bileceksin. Bu Sait bizim diğer aşiret reislerine benzemez ha. Bu adamın töresi, raconu yok. Onun ne gözünde kan davası ne de sözünde bizim kutsal saydığımız namus var.
Baba, vallahi bu işte biz töreye göre davransak elimiz kolumuz bağlanır.
Bunların ne töreden ne de namustan anlayışı yoktur.
Ne olursa olsun bu sefer hiçbir yeri patlatmayın. Gürültü çıkmayacak. Kan yutsak da dışarıya halimizi belli etmeyeceğiz. Şerzanoğullarıyla bu davayı sessiz sedasız gideceğiz. İşler aksamayacak. İşler bizim kalbimizdir. Durursa biz de dururuz. Biz durursak da düşman durmaz. Bu işler böyledir. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Haldun Ağa. Mardin'den haberler kulağıma geliyor.
Patlamalar biraz gürültü yaptı. Kusura bakmayın rahatsız ettiysek.
Duyduğuma göre aşiretler arasında gerginlik varmış.
Her şey kontrol altında. Ne dediysek yerine gelecek. Gözünü dört aç bana.
Emrin olur baba.
Eğer sözümüzü yerine getirmesek halimiz Yaman'dan beter olur.
Baba, sayıda kalsa at ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. Da bunların ne şandan ne de töreden utanması yoktur.
Bizim için ikinci bir yol yok Bara. Biz töreye hep uyduk. Örfümüz bizi ayakta tutan şeydir. Onu bozarsak aşiret dağılır. Biz onlar gibi olmayacağız. Sözümüz söz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.